Arkadaşlar selam, bugün That's Not Our Neighbor iki oynayacağız. Oyunu bilmiyorsanız size kısaca anlatayım. Biz bir apartmanda çalışıyoruz ve e, apartmana insan sokuyoruz. Ama bazıları uzaylı, uzaylıları tespit edip yakalamaya çalışıyoruz. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi size nelere bakmamız gerektiğini söyleyeyim. Mesela bu ablamız giriş izni vermedi. Arkadaşlar giriş izni alttaki gibi olmalı. İmzalı olmalı. Bir de buradaki tarihler önemli ve soldaki tarih önemli. Şubat bin dokuz yüz elli beş diyor sanırım. Yanlış bilmiyorsam. Burada insanların dış görünüşünü, giriş iznini, kimliğini kontrol ediyoruz. Ayrıca istersek arayabiliyoruz buradan. Burada kartları gözüküyor. biri de dörtmüş mesela. Mesela şimdi bakalım. yedi yüz seksen altı altı yüz on üç iki yüz altmış dokuz beş yüz on dört. Mesela kimlik doğru arkadaşlar. Şimdi giriş iznine bakıyoruz. Modeldin, evet doğru. Arkadaşlar yani oyun çok zor değil de Nightmare mod girerseniz Allah yardımcınız olsun, başka bir şey diyemiyorum. O kadar zor. Şimdi arkadaşlar bir de oyunda aratma sistemi var. Uzaylı olduğunu düşündüğünüz kişileri Danger denen butona tıklayarak, yani tehlikeli. Camı açıyoruz, sonra tıklıyoruz ve buradan üç bin üç yüz on iki arıyoruz. Illinois konuşuyor. Kız kardeşim evde değil. Tam sen evet. Bayağı bir gelecek ama yine bakalım bir. Kontrol iyidir. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu doğru. İçeri alıyorum. Aldım da. Sen lisede evladım. Hoş geldin. Arkadaşlar bu arada bunun için boyalı olması yanlış demek ama yani bu oyunda bir bug var sanırım, yanlış bilmiyorsam. Burada çünkü öyle değil. Hepsinde öyle gözüküyor çünkü. bir elli altı beş yüz üç yüz altmış dokuz sekiz bin sekiz yüz kırk beş. Doğru. Kimlik falan doğru. Dış görünüşe bakacağız şimdi. Evet. Arkadaşlar normalde bu şapka da takıyor. Burada da bilgileri yazıyor İngilizce olarak.
Sen doğrusun mesela. Arkadaşlar bu arada Nightmare modun gelmesi için bir beş veya on like beklerim. Niye diyeceksiniz? Çünkü çok zor. Yani yanlışlıkla bir uzaylı aldınız mı işiniz bitiyor. Anında gebertiyorlar. Tamam, sesimi fullledim. Arkadaşlar gerçek alıyorum. Aldım. <sighs> Rahatlama hissi. Arkadaşlar bu zaten uzaylı, biraz oynadım şimdi biliyorum. Altta gördüğünüz gibi gözlerine, kaşlarına bakın. Çok belli bir uzaylısın abi sen. Yani böyle kişiler de gelebiliyor arkadaşlar. Hatta bazılarına oyun kupa veriyor. Yani kupanın ne olduğunu bilmiyorsanız yani böyle değişik uzaylılar geldiğinde veriyor genel olarak. Size öyle kısaca anlatabilirim. Mesela bu da arkadaşlar uzaylı. Bunun normal hali böyle değil. Şu altta Robert Sky Peachman o. Yani bu Nightmare modda da gelebiliyor da arkadaşlar buna gerçek diyen var mıdır cidden yani tipinden? Hani tipinde burnunu falan doğru yapmış da. Ağzı bence biraz anormal, gözler falan. Çevirişte iki tane uzaylı. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. yetmiş beş aboneye çok az kaldı. İnşallah oluruz yetmiş beş abone. Arkadaşlar oyun birazcık reklamlı da yanlış anlamayın. Reklamsız olsa tabii daha iyi. İnsan biraz oynayınca alışıyor bu oyuna zaten. Dediğim gibi bu oyunda önemli olan dış görünüş, giriş izni, bir de kimlik. Başka bir şeye bakmanıza gerek yok. Bir de arasanız yeterli oluyor. Sen üçte birsin. iki yüz elli dört yüz seksen dokuz altı yüz elli altı iki yüz on dört. F NAF oyunu için geldin abi, anladım ben. Arkadaşlar bu oyunda biraz hızlı olmak gerekiyor. Yani niye hızlı olmak gerekiyor derseniz çok da uğraşınca sıkılıyor insan ya. Ama eğlenceli bir oyun. on üzerinden dokuz veririm ben.
Tamam işte bu adamın normal hali. Abi sen direkt gerçeksin bence, başka bir şey demiyorum. yüz on dört altı yüz elli iki iki yüz seksen dokuz yedi yüz otuz. Tamam. Dış görünüş. Bunu biraz ağzına girmiş ama doğru yine biliyorum. Bu sadece evet ona baktım. Arkadaşlar bu arada üstte apartman number yazıyor. Bunu bilmiyorsanız Türkçesini söyleyeyim. Apartman numarası yani telefonu arayabileceğimiz. Yani açıyorlar. Bazen açmayabiliyorlar da. Evde değil. Abi sen doğrusun. Başka bir şey dememe gerek. Arkadaşlar inşallah uzaylı almamışızdır içeri. Yani arkadaşlar uzaylılar bunda sonunda gebertiyor çünkü o yüzden. Ee, ablam. Ablam sen hem evdeydin. Abla dört gözün hayırlı olsun. Dört, üç ve dördüncü gözün de çıkmış galiba. Arkadaşlar bu arada, bu arada soldaki şey ne dersiniz? Ajanların numarası. Bunlar bir ajan arkadaşlar. Ya uzaylıları yallah diyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Oyun yapımcısı kim bilmiyorum ama oyunu bence yapan kişi çok iyi yapmış kalitesi falan. Arkadaşlar Nightmare modu oynamayı istiyorsanız dediğim, niye suratında taş var? İğrenç duruyor. Arkadaşlar herhalde bütün anormal uzaylılar beni buluyor. Az önce abimin eşi geldi. Yine üç ve dördüncü gözü çıkmış. Diğeri ise ya onlardan rahatsız olan varsa ben de hak veriyorum. Ya suratları biraz iğrenç duruyor. Arkadaşlar gün bitti. Ee, arkadaşlar geberdiğinizi şurada anlayabilirsiniz. Arkanızdan böyle yeşil yaratık elleri çıkıyor. Bu arada arkadaşlar umarım oyunu beğenmişsinizdir. Normal modun gelmesini tekrar istiyorsanız üç like bekliyorum. Nightmare için zor olduğu için on bekliyorum. Nightmare'da en fazla dörde geldim zaten. Yani dördüncü kişi. Onu da içeri alınca zor oldu. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Görüşürüz.